Evet, her zamanki gibi merhabalar, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Zamanınız nasıl geçiyor? Bugün farklı yerden <laughs> farklı salon konuşmasını <laughs> yapıyorum. <laughs> Salon konuşmasını bugün yapıyorum. Bugün yemek odasındayım. Salon konuşmasını yapıyorum. Evet, gene her zamanki gibi kahvem burada. Mis gibi kokuyor. Bir yudum alayım. Sizler de iyisiniz. Dersin bugün ne yaptınız? Bugün ne yaptık? Bizim kimliklerimiz, pasaportlarımızın daha süresi vardı. üç aylık bir süresi vardı. E tabii ki herkes gibi biz de hani yaşlılarımız var, hastalarımız olabilir, ne bileyim dost var, çevre var. Hani bir telefon geldi hemen çıkmak zorunda kalıyorsun. O yüzden daha üç ay varken uzatmaya bugün gittik, götürdük. Ee, daha önce randevu almıştık. Randevu, şimdi bugün de randevu sırası bize geldi, gittik. Kimliğimizi, pasaportumuzu e, yani on gün sonra postayla eve gelir. Burada çok rahat gidiyorsun, her şey hazırdır. on gün diyorlar ama fazla da sürmez. Bence iki üç gün sonra evde olabilir. Çünkü insanın ne olursa olsun kimliğin, pasaportun her zaman evinde hazır olmalı. Süresi bit-, bitmeden hemen gideceksin, uzatacaksın. Şimdi bizim mesela e, pasaportun süresi nasıldır? Kimlikle pasaport biz on senelik alıyoruz. on senelik olduğu için demek ki on sene önce kendi kendime düşündüm. Acaba ne kadar gençtim, neydim, ne yaptım, ne ettim? <laughs> Şimdi on sene sonra kaç yaşına geldim? Söylemem size. Söylersem yaşım çıkar, söylemem. <laughs> O yüzden kimliklerimizde tekrar şöyle bir şey yaptılar. Şuradan bir delik açtılar. Şöyle görebiliyorsunuz herhalde. Şöyle geçersiz olarak tekrar bize geri verdiler. Tabii kimliğimiz de gene böyle tekrar böyle deldiler. Artık bunlar geçersiz ama gene de bize geri verdiler. Her ihtimale karşı bir olay olur, bir şey olur, bir anında bir kaza olur, kimdir nedir? Hani bunu gösterebiliriz. Deriz ki evet kimliklerimizi uzatmaya verdik, daha gelmedi. O yüzden de hani bunlar elimizde kalsın. O yüzden bir de ayrıca bunun dışında da şöyle koyup bırakayım buraya.
Pasaportun, kimliğin dışında da bize yazılı bir kağıt verdiler. O da bizim için iyidir. Hani bir yerde ne bileyim polise denk geldin, araba kullanırken, bir yere giderken acil bir şey olunca o da iyidir. Eli insan elinde bulunması güzel bir şeydir yani. O yüzden inşallah bir on güne kadar gelir, bir on sene daha uzatıp, <laughs> uzatacaklar. on sene sonra da bakalım. Kaç yaşına geleceğiz? Bir daha bu masada oturup konuşabilir miyiz? Konuşmayacağız. Hayat bizi nerelere getiriyor, nereden getiriyor onu da biz bilmiyoruz. Hangi kapıları bize açıyor, hangi kapıları bize kapatıyor onu da bilmediğimiz için e, tabii ki hepimizin gerçekten de yurt dışındayız ama gene de her yazın kendi ülkemize bir gidiyoruz, geliyoruz. Yani buradaki rahatlık hiçbir yerde yok. Avrupa'daki rahatlık hiçbir yerde yok. Ama orası da doğduğumuz yer, büyüdüğümüz yer. Çoluk çocuğumuz da orada doğdu. Tamam küçüktü, buraya getirdik ama olsun gene de e, sevdiklerimiz daha Türkiye'de çok var. Arkadaşlarımız var, dostlarımız var. E zaten seviyoruz yani, Türkiye'de seviyoruz. O yüzden de kimliklerimiz gelince, pasaportumuz gelince bakarız. Bir de bakarsın gene bir Türkiye yolculuk yaptık. Artık ne zaman kısmet ne zamandır. Sevgiler, selamlar. Kendinize iyi bakın. Bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere şöyle.